Merhaba arkadaşlar, Göreceli Pencere kanalıma hoş geldiniz. Bu video teknolojinin nimetleri kullanılarak yapılmıştır. Yani son zamanların popüler akımı yapay zeka ile yapılmıştır. Bu videonun içeriği evli, nişanlı ve sevgili olanlar ile alakalı olacak. Görücü usulü evlenenleri tenzih edilerek hazırlanmış olmaktadır. Tabii onlar da fikir ve görüşlerini bildirebilirler. Şimdi sıra videonun içeriğini açıklamada. Bu videoda sorumuz şu: birlikte olduğunuz kişi hayalinizdeki kişi mi yoksa ondan değişmesini istemek koşulu ile onu hayalinizdeki kişiye mi dönüştürmeye çalışıyorsunuz? Videomuzun içeriğine geçmeden önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zil simgesine tıklayarak bildirimleri açabilirsiniz. Videoma yorum yapıp videomu paylaşabilirsiniz. Artık videonun içeriğine geçebiliriz. Neredeyse insanların tamamı aynı şekilde davranıp elbette ilişkilerin başında dış görünüşe bakarak karar veriyoruz. Hayatımıza alacağımız ya da aldığımız kişinin kim olacağını seçiyoruz. Peki ilerleyen zamanda seçtiğimiz kişinin hayalimizdeki kişi olup olmadığını hiç görmüyor veya anlamıyor muyuz? Ya da görmek ve anlamak işimize mi gelmiyor? Ya da karşılıklı olarak birbirimize oynayıp kendimizi mi kandırıyoruz? Bir insanı olduğu gibi kabul etmek bu ne kadar zor olabilir ki? Her insanın artı ve eksileri vardır. Bir insanın iyi ve güzel olan yanlarını kabullenmek bence marifet değildir. Marifet olan kötü ve kınanacak özelliklerine rağmen kabullenmektir. Hepimiz biliyoruz ki hayalimizdeki o kusursuz insan yoktur. İnsan sonucunda bizi biz yapan doğrularımız olduğu kadar hatalarımız da karakterimizin bir parçası. Bazı durumları bunların dışında tutabiliriz, bunları isim isim saymak yerine bir tek isim ile adlandırayım. Her türlü kötü alışkanlık ve bağımlılık. Bunların haricinde bir insanı olmadığı birine dönüştürmeye çalışırız. Bu çok saçma. Bence hayalimizdeki insanı bulmadığımız ve bulamayacağımızı kabullenmek yerine gereksiz bir dönüştürme çabası ve gereksiz gerginlik tatsızlıktan başka bir şey değil. Bu başta kendinize yapmış olduğunuz bir zulüm, sonra da partnerinize yaptığınız bir zulüm ve aynı zamanda saygısızlık oluyor. Hem kendinize hem de partnerinize saygısızlık oluyor. Bunlar ve aslında daha işlemediğim nicesi benim düşüncem. Belki başka bir videoda daha fazla anlatırım. Görüşlerinizi bizim ile paylaşmanızı temenni ederim. Bu video bu seferlik böyle olsun. Diğer videolarda görüşmek dileği ile kendinize iyi davranın.